Sevgili terazi burçları ve özellikle de yükseleni ve güneş burcu terazi olan kıymetli takipçilerim. Evet, Temmuz ayında burcunuzun alacağı etkilere ve yaşanabilecek gelişmelere bakacak olursak, e, Temmuz ayında yine Haziran'dan kalan üç e, gezegenin retrosuyla e, bu aya da başlamış olacağız. Yani üç gezegen retro yapar halde Temmuz ayına giriş yapıyoruz. E, Satürn, Neptün ve Plüton retrodaydı. beş Temmuz'da da Merkür Yengeç Burcu'na yerleşmiş olacak. Siz sevgili terazi burçları için yine kariyer alanlarınıza bu sefer de Merkür iletişim gezegeni gelmiş olacak. Kariyerle ilgili haber bekliyorsanız, bir yere başvuru yaptınız ama bir türlü sonuç gelmedi. İşte bu tarihten itibaren almaya başlayabilirsiniz. Ya da anlaşma, sözleşme, yeni bir iş yeri kurma, e, kariyeriniz ile ilgili bir belki e, bir üst seviyeye, belki uzmanlık için bir anlaşma, bir başlangıç, bir kursa girme durumları söz konusu olabilir. İş yerinizde bir yükselme ile ilgili kağıt alabilirsiniz. Ee, ya da babalıkla ilgili bir haber alabilirsiniz bu dönemde ya da bununla ilgili bir çalışmaya başlayabilirsiniz. Tüp bebek çalışmaları ile ilgili bir gündem oluşabilir. Kendi gündeminizdeki, e, yaşamınızdaki hangi konuda daha çok yönleniyorsanız bu konularla ilgili evraksal konularda, haber alma durumlarında, e, iletişim kurma durumlarında bir hareketlenmeler olacak. E, yani daha çok kariyeriniz, iş hayatınız ile ilgili beklediğiniz haberler, beklemediğiniz, ummadığınız belki de gelişmeler yaşayabilirsiniz bu dönemden itibaren. Güzel gelişmeler olacak. E, Mars da Boğa burcuna geçmiş olacak beş Temmuz'da. Siz sevgili terazi burçları için e, ödemelerle ilgili ortak parasal konular, ailenin parası, miras, nafaka, harçlar, sigortalar, yani biraz para çıkışı ile ilgili veya size ait olmayan kredi, kredi kartı e, ya da nafaka gibi, yani çalışmadan elde edilen parayla ilgili ya da piyangodan gelen para, e, bunlarla ilgili konularda e, Mars'ın buraya gelmesiyle hırs ve tutku, biraz harekete geçme durumları olabildiği gibi Mars aynı zamanda biraz da gerginlik, biraz kavga, biraz daha gergin durumların yaşanmasını da getirebilir. Ortak parasal konularda gündeminiz varsa aile içerisinde bir miras durumu, bir nafaka ile ilgili bir durum varsa bunlarla ilgili bir savaşma, bir harekete geçme, bir aksiyon alma durumları söz konusu olabilir bu dönemden itibaren. yirmi bir otuz yedide, saat yirmi bir otuz yedide on üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nun yirmi bir derecesinde dolunay yaşanacak. Siz sevgili terazi burçları için aile, aile içi sorumluluk, aile ile ilgili konular, yuva ile ilgili gündemler ve kariyer, iş hayatı. Karşılıklı ailedeki sorumluluğun artmasıyla iş hayatından uzak kalmak, işteki çok yoğunluktan aileden uzak kalmak ile ilgili konular, bunların stresi, Daha çok e, hangi tarafa ağırlık vereceğinizi bilememek, dengeleyememek gibi konular, belki aile içerisindeki gerginlikler, e, belki iş yerindeki gerginlikler, işte bunlarla ilgili dolunay bir disipline oturtmak, bir rayına oturtmak, bir artık bu konularda daha ciddi bakmak, e, bu konularda varsa bir pürüz, bir organizasyon yapmak, e, dengelemek, adeta aileyle, yuvayla iş hayatını, sosyal hayatı dengelemek adına e, karar vereceksiniz bu dönemde. Belli şeyleri oturtacaksınız. yirmi derecede de yirmi bir derece Oğlak'ta olacak demiştik. yirmi derece Yengeç'te de karşı burcunda Kastor sabit yıldızı da etki edebilir. Gözlerde biraz hassasiyet yapabildiği gibi biraz da e, aksiyon, şiddet, biraz gerginlik getirebilir. Bu e, dengelemeyi sağlarken biraz gergin hissedebilirsiniz kendinizi. Ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Biraz e, agresyon olabilir. Bu konularda biraz daha sakin olmaya çalışın lütfen. on sekiz Temmuz'a geldiğimizde ise Venüs Yengeç Burcu'na yerleşmiş olacak. Siz sevgili terazi burçları için onuncu ev alanları dediğimiz kariyer alanlarınızda iyice stelyum, yani gezegen kümeleşmesi, toplaşması, oluşmasıyla kariyerde bir yoğunluk, iş hayatınızda e, belki e, iş hayatınızdaki mevkinizde, liderliğinizin, sözünüzün geçmesinin, e, belki otoritenizin güçlendiğini hissedeceksiniz. Daha ılımlı, daha iyi diyaloglar, daha güçlü diyaloglar iş hayatında kurmaya başlayacaksınız. Toplumda sayılır, sevilir, takdir edilir olduğunuz bir dönem olacak. Alkışlanır. E, sahne önündeyseniz takdir görür, e, ünlenir, alkışlanır olacaksınız. Babaysanız e, babalıkla ilgili veya kendi babalığınız ile ilgili, babanız ile ilgili gündemlerde e, olumlu gelişmeler yaşamaya başlayacaksınız. Sağlığıyla ilgili veya herhangi bir sorunları varsa bunların yavaş yavaş çözüldüğünü de görebilirsiniz. on dokuz Temmuz'da ise bu sefer de Şiron geri hareketine başlayacak. Yaralı şifacı Şiron yirmi üç Aralık'a kadar retrosuna, geri hareketine devam edecek. Siz sevgili terazi burçlarının e, yedinci evi dediğimiz karşınızdakilerle iletişimleriniz, bu eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, komşunuz, doktorunuz, öğretmeniniz, marketteki çalışanlar, karşınızda iletişimde olduğunuz herkes, bu ticari bağlantıdaki ortağınız da olabilir. Eskiye götürüp Şiron, daha öncesinde yara aldığınız iletişimleriniz, daha önce kırıldığınız, incindiğiniz, yara aldığınız tüm diyaloglarınız, incindiğiniz e, görüşmeleriniz varsa e, bunlarla ilgili tekrar tekrar önünüze çıkaracak. Buraları şifalandırmadan ilerletmeyecek sistem.
Belki tekrar o kişiyle karşılaşma durumunuz söz konusu olacak. Belki aynı durumları, benzer durumları yaşayarak e, tekrar hatırlatacak belki size. Ama sistem bu konularda yara aldığın yerlerden şifalan ve öyle ilerle demek için geliyor aslında. Retrosunu bunun için yapıyor. on dokuz Temmuz'da ayrıca Merkür de Aslan Burcu'na geçmiş olacak. Siz sevgili terazi burçları için arkadaş grupları, sosyalleşme durumunuz, daha sosyal olma, daha çevrenizin genişlemesi, arkadaşlıklar, dostluklar kurma veya kariyerden elde edeceğiniz gelirlerinizle ilgili gelişmeler, gündemlerle ilgili konularda e, Merkür'ün buraya geçmesiyle birlikte belki bir e, sözleşme, belki kariyerden elde edeceğiniz gelirlerle ilgili bir yatırım, belki ev alma, araba alma durumları, belki yeni arkadaşlıklar, yeni dernekler, kulüplere üye olma, yeni kurslara, seminerlere üye olma durumları, e, katılma durumları söz konusu olabilir bu dönemlerde. yirmi iki Temmuz'a geldiğimizde ise Güneş de Aslan Burcu'na yerleşmiş olacak. Yani az önce saydığımız arkadaşlıklar, dostluklar, kariyerden elde edilecek gelirlerle ilgili sosyalleşme, sosyal olma ile ilgili gündemlerde veya hayata farklı bakmak, hayattaki hayallerimiz, planlarımız, geleceğe yönelik hedeflerimiz ile ilgili konularda Güneş'in bu eve gelişiyle adeta güneş gibi bu evi aydınlatacak. Hayallerimize daha yakın olacağız, planladıklarımıza daha yakın olmaya başlayacağız. Sosyal çevrede daha iyi etkilerde olacağız. Zaten bu eve doğru artık gezegenler yavaş yavaş kaydığı için, buraya doğru ilerlediği için bu konularda güzel etkiler almaya da başlıyor olacaksınız. yirmi sekiz Temmuz'a geldiğimizde ise bu sefer de Jüpiter retroya başlayacak ve yirmi dört Kasım'a kadar da retrosu devam edecek. Ee, siz sevgili terazi burçları için Jüpiter'in geri hareketi, Jüpiter bolluk, bereket, büyüten, güçlendiren, başarı getiren ya da abartı getiren, durumları getiren gezegen Jüpiter e, yedinci ev. Yani iletişim kurduğunuz karşınızdaki kişilerle bağ kurduğunuz, yol aldığınız, birlikte beraber yol aldığınız kurs arkadaşlarınız, doktorunuz, avukatınız, markete girdiğinizdeki görüştüğünüz kişiler, akrabalarınız, sevgiliniz, eşiniz veya ticari ortağınız. Herkesle geçmişe götürüp, eski konulara götürüp, neyi yarım bıraktıysanız, güçlenemediğiniz, büyütemediğiniz, genişletemediğiniz, keşke yapsaydım daha iyi olurdum, daha büyürdü işler, daha güzel olurdu, iletişimim daha büyürdü, e, daha geri planda kaldı dediğiniz ne varsa bunları çözmek adına geliyor. Abarttığınız, kavga ettiğiniz, hiç yok yere sorun oluşan iletişimleri çözmek adına retro yapıyor. Eski sevgiliniz, eski eşiniz tekrar kapınızı çalabilir. İletişimde neleri büyüttük, neleri gereksiz yere büyüttük. Gel bunu bir masaya yatıralım, konuşalım diyebilir bu dönemde. Ama retrolarda gelenleri e, bu dönemde hep gözler perde indiği için retrolar bittiğinde de nasıl ben e, olumlu sonuç düşündüm ya da nasıl barıştım, e, öyle değilmiş, gerçek böyle değilmiş diyebilirsiniz. Minik bir uyarı yapmak istiyorum. Retrolarda çok iyi düşünerek karar vermelisiniz. Elbette ki retrolarda barışmalar, tekrar bir araya gelmeler olabilir. Ama bunun kararını verirken çok irdeleyerek, çok e, dikkatli karar vererek yapmalısınız. Gözünüzü daha net e, açmalı, e, objektif olmalısınız. yirmi sekiz Temmuz'da beş derece Aslan'da saat yirmi elli dörtte bir de yeni ay yaşanacak. Aslan Burcu'ndaki bu yeni ay siz sevgili terazi burçları için e, yeni arkadaşlıklar, yeni sosyalleşme, yeni gruplara girme, yepyeni arkadaşlıklarla bir arada olma, yol alma, tatillere çıkma, seyahatlere çıkma, belki yeni ortaklık yapma, iş ortaklığı yapma e, durumları getirebilir. Belki hayata yeni bir e, pencereden, yeni bir hayalle e, bakma durumları. Belki içinizde hedeflediğiniz hayat planlarınıza bir adım daha yaklaştığınızı da hissedebilirsiniz. Bu yeni ayda yedi derecede, beş derecede Aslan'da yeni ay yaşanırken yedi derecede de e, Praesepe sabit yıldızı etki edebilir. Burada da e, yine gözlerle ilgili bir hassasiyet verebilir. Biraz maceracı, biraz pervasız, düşünmeden hareket etme gibi etkiler getirebilir Praesepe. E, bu sabit yıldızın etkisiyle e, hiç aklınızda olmayan maceracı bir ruhla e, size uygun olmayan gruplara, sosyal arkadaşlıklara girme durumları ya da hayallerde e, maceralara atılma durumları getirebilir. O yüzden çok çok dikkat edin. Aynı zamanda kariyerden elde edeceğiniz kazançlarınızın yatırımlarını da ilgilendirir bu ev. E, maceralara atılmayın diye uyarmak isterim sizi. Evet, Temmuz ayında şöyle genel olarak toparlayacak olursak daha çok kariyer alanlarınız, toplum önündeki saygınlığınız çok konuşuluyor olacak. Bununla ilgili mücadeleler veya yeni arkadaşlıklar, sosyal gruplar, sosyalleşme durumları, hep sahne önündesiniz, toplum önündesiniz. Bunlarla ilgili konular gündemde olacak Temmuz ayında.
E, ve kariyerden elde edeceğiniz kazançlarınız ile ilgili e, düşünceler, yatırımlar, yorumlar konuşulacak. Ayrıca Temmuz ayı boyunca e, Satürn, Plüton, Neptün e, zaten Haziran'dan e, başlamış şekilde retrodaydı. Temmuz'da bir de Jüpiter ve Şiron'da retroya başlamasıyla birlikte bol retrolu bir ay geçireceğiz. Ama geçmişe götürecek. Geçmişte nerelere e, tüh fırsatlar vardı ama kaçırdım. Keşke bir şans olsa da tekrar oralara dönebilsem, yapabilseydim dediğiniz noktalar nelerse hayatlarınızda işte buraların çözümü, şifalanması için tekrar retrolar olacak. Hayatı bizi geriye götürecek, sistem bizi geriye götürecek. E, yarım bıraktığımız noktaları tamamlayacağız ve öyle ilerlememizi isteyecek aslında bizden. Sevgili arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, Temmuz ayındaki etkiler bu şekildeydi. Umuyorum ki gönlünüzden geçirdiğiniz, dilediğiniz huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ay geçirmiş olursunuz Temmuz ayı içerisinde. Diledikleriniz, dilekleriniz yerine gelmiş olur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca danışmanlık almak, doğum haritanızın e, ilahi şifrelerini öğrenmek ve en doğru yol haritasıyla hayatta ilerlemek isterseniz doğum haritası analizi ve danışmanlığı için bana ekrandaki iletişim numaralarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlla ki kendiniz için değil, sevdiklerinize veya varsa evlatlarınıza da baktırabilirsiniz ve doğum haritasındaki detaylarla hayatta en az hata ile sevdiklerinizin yol almasını sağlayabilirsiniz. Tıkandığınız noktalar, sıkıştığınız noktalar varsa bunlarla ilgili ipuçları, nasıl bir yol alabileceğinizi, haritam bana nasıl bir yol gösteriyor diye merak ederseniz doğru bir yol haritası oluşturabiliriz. Bana dediğim gibi iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel ve huzurlu olacağı ay geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.